Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Taksim'deki hain saldırı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'li yetkiliden Biden'a PKK eleştirisi. Değerli izleyenler, Türkiye, 13 Kasım Pazar günü akşam saatlerinde korkunç bir olayla sarsıldı. İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen bombalı saldırı nedeniyle 6 kişi yaşamını yitirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı son verilere göre ise yaralılardan 58'i taburcu edildi, 6'sı yoğun bakımdan ve 23'ünün de tedavisi sürüyor. Hain saldırının faili yakalanırken, dünyadan Türkiye'ye destek ve taziye mesajları yağdı. Yaşanan olay dünya gündemini oldukça meşgul ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Suriye özel temsilcisi Paul Rayburn'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden durumu yorumlayan Rayburn, Türkiye-PKK çatışmasının öncelikli listede olması gerekiyor. Biden yönetimi bu kriz yeniden patlamadan önce başa çıkmak için bir an önce elçi göndermeli. Washington bu çatışmayı her zaman görmezden geliyor, ancak bu yaklaşım sürdürülebilir değil, dedi. Türkiye'nin vazgeçilmez bir NATO ittifakı olduğunu ifade eden Rayburn, Ukrayna ve diğer krizler konusunda Türkiye ile işbirliğimiz önemli, eğer Türkiye-PKK meselesi çözülmezse Amerika Birleşik Devletleri çıkarları risk altına girer, dedi.